Herkese selam. Farklı bir sıralama videosuyla karşınızdayım. Üzücü olayları sıralıyoruz. Alıştınız artık, yorumlarda buluşalım. Ben köpeğim kaybolmuştu ve ya 3 gün uyku uyuyamamıştım. O yüzden çok çok korkunç bir şey. Çiçeğim benim. Of, çok sıkıntılı. Gerçekten çok can sıkıcı. Kimsenin kalbini kırmayın gerçekten. Bu bir Türkiye yaşam gerçeğidir arkadaşlar. Türkiye'nin en belirgin duygusudur. Stres. Hüzünlü şarkı dinlemek beni rahatlatır. Ağlamak istediğim zamanlarda o yüzden o. Bu en kötüsü bence. En kötüsü. Sevdiğiniz birini kaybetmek. Fiziksel acı ne ki? Geçtim. Kötü not almak artık ağlatmıyor. Ne de olsa büt var deyip geçiştiriyoruz. Birinin sizi aşağılaması ya da zorbalık maruz kalmak. Akran zorbalığı çok kötü bir şey. Dibine kadar yaşamış biriyim. Ama filmlerde <laughs> ağlayamıyorum. Evet, bitti.